Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bir tane klasik set sökeceğiz. Mürver Şahin e, Çankırı Ilgaz'a gidecek. Ee, yani sormadım da eşimi, oğlumu, anneler günü hediyesi için alınan bir klasik setimiz olacak bu. Rüzgar da e, kağıdımı uçurmasın diye şöyle şey yaptım. Hmm, bir tane söktüm. Şimdi ne verebiliriz ona? Bakalım yavaş yavaş. Şunu vermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir agave türü. Şöyle köklü. Güneş de vuruyor. Şimdi artık günler uzadı. Şu kızımızı verelim ona. Şöyle büyük bir rozet. Genelde rozet türünde istedi anladığım kadarıyla. Hmm. Nasıl topraklanmış. Ay şey olmuş. Köklenmiş her yer toprak. Bakın saçaklara. Şöyle azıcık silkeleyeyim. Evet. Evet. Gezelim. İnşallah güneşten de bir problem yaşamadan çekebilirim. Şöyle bir kızım ama bunların köklüleri vardır arkadaşım. Köklü vereyim ben ona. Şöyle. Sonra köksüz, köksüz geldi denmesin. Değil mi? Problem olmasın. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Çok şükür bir iki gündür biraz sanki ısındı hava. Şöyle şu kızımızı verelim. Burada şu kızımızı verelim. Şöyle kocaman bir verigatalı tür. Evet, hem rozet koyacağım hem bu türlerden de koyacağım. Çünkü çok güzel pembe çiçekler açıyor bu. Benim kocaman iki saksım var ondan. Ondan sonra aynı uyum istemedi arkadaşlar. Aynı uyum türleri olmasın dendi. Köklenmiş mi bakalım. Evet, köklü. Şu kısmımızı verelim. Şöyle. Şöyle sarı kızımızı verelim. Sedum Adolphi. Şuradan bir tane Lezitia verelim. Koydum. Evet, gelelim şöyle. Az güneşli arkama alayım. Şuradan bir para ağacı vereyim kendisine. Şöyle köklenmiş. Bakın. Hı-hı. Her yeri dağıt Semoş. Yapma Semoş. Bak kendi kendime de konuşuyorum. Şurada bir kızım var. Onu vermek istiyorum. Yok. Sökemedim ki, hepsini kaldırdı.
Şu kızımızdan verelim. Evet. Güzel bir kız. Başka ne verebilirim? Şöyle bir tür vereyim ona. Tırnaklanan güzel bir kız bu da. Büyük küçük hepsinden koyacağım arkadaşlar. Şu tarafta daha güzel şeyler var. Polluxlar var diye biliyorum. Bakalım şu kızımızı verelim ona. Bu da özel tür arkadaşlar. Şöyle güzel bir opalina. İki yaprağını da kırdım. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir kızım var. Bakın kol ata ata büyüyor. Görüyor musunuz kollarını? Şöyle koydum. Şurada. Evet, köklenmiş ama daha güzel buluruz. Hiç gerek yok. Şuradan bir tane verigatalı buz çiçeği koyayım. Güzel renkleniyor da. Şurada bir kızım var, onu vereyim. Bakın. Bu kışın bordo oluyor. Evet, koydum arkadaşım. Hmm. Evet, şöyle iki dalda. Heh, şunu vereyim. Şöyle normal buz çiçeği. Yan yana ekin bunları, çok güzel olur. Pembe pembe de çiçekler açar size. Buradan ne verebilirim kendisine? Heh, şuradan prenses çamı koyalım. Evet, şöyle. Nereye gösteriyorum? Şöyle bir tutam prenses çamı. Arkadaşım. Koydum. Evet, burada farklı verebileceğim bir şey var mı? Şu kızım farklı. Evet. Şöyle. Şöyle. Bakayım. Evet, kamp ateşi. Şöyle. Güzel bir kamp ateşi koydum. Hmm. Ay, benim istemedi. Ay. Diktikçe genişletiyorum alanımı.
Evet. Şu kızımızı verelim. Evet. Şöyle koydum. Farklı. Farklı bir şey var mı burada diye bakıyorum. Buralarda olur mu? Hmm. Şu farklı. Şöyle bir rozet koyalım. Güzel. Şu kızımızı koyalım. Şu güzel bir perle. Magic perle büyük ihtimalle arkadaşlar. Evet. Aynı uyum istemediler. Beş kaktüsü de istemediler. Şuradan bir tane havortiye koyuyorum kendisine bu türden. Bir tane de şu türden koyuyorum. <coughs> Çok affedersiniz arkadaşlar. Biraz çarşılarda işlerim vardı. Hem de dedim güneş biraz şuradan eksilsin. Ee, hani görünsün söktüklerim diye. Buradan verebileceğim ne var? Hmm. Buralara koydum bir şeyler ama köklenmediler daha herhalde. Köklenseler. Şöyle güzel bir kısım var, onu koyayım. Şöyle bir rozet. Evet. Burada var mı? Az köklenseler. Budadım hep yeni. Kedi geldi bakın hep buraları çıkarttı. Yazık. Heh, kaç kere düzelttirdi bunu bana. Kaç kere. Yani yabancı kediler yapıyor arkadaşlar. Benim kendi kedilerim yapmıyor. Onlar alışık olduğu için kedi şeye, bitkilere onlar zarar vermiyorlar. Buradan alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Ha, şurada kalpli yapraklı gördüm. Şu. Evet arkadaşım. Evet.
Şurada kırmızılı bir kızım var. Onu almak istiyorum. Şöyle. Ondan bulursam gene koyarım böyle şey. Heh, var şurada bakın. İki kök olsun. Verigatalı'dan koydum çünkü. Şurada bir tane minik de olsa melakon var. Onu koymak istiyorum arkadaşım. Özel türdür bu da. Kıymetli türler yani. Aslında özel şu bu diye bir şey yok da. İşte Çin'den gelene özel demişler. Bana göre hepsi özel. Hepsi de güzel. Şöyle minik iki ta iki rozette olsa şey palyaço burun koydum arkadaşım sana. Şurada güzel köklenmiş bu. Şöyle bir sedum türü koydum. Saksılarınıza böyle şey olarak, aranjman olarak diktiğinizde çok güzel oluyorlar arkadaşlar. Şu bordo kızdan kopartabilirsem. Heh, nereye tutuyorum? Heh, bakın. Minik minik koydum arkadaşlar. Şurada minik farklı bir tür var. Onu koyalım. Evet, koyduk. Şu kızımızın kökü olmamış daha. İşte köklenmeyince biraz daha buralara gelelim. Buradan verebileceğim ne olur? Minik de olsa güzel türler vermek istiyorum kendisine. Bu Vera arkadaşım. Bir tane de minik Vera koyayım. Bu bronzeden kırmızı olur. Şunun büyüğü bulabilir miyim ki? Bir yerlerde. Evet. Şöyle minik bir kız. Sarı çiçek açar. Şurada açmış zaten. Köklenmiş midir? Köklenmemiş arkadaşım. Şu, şunlar bakın minik de olsa koyayım şöyle. Köklü arıyorum. Da bakıyorum. Evet. Şöyle de bir türüm var. Bakın. Bunu da koydum. Bunu da koydum. Heh, şuradan bir tane afra. Afra ağacı. Ağaç gibi olur arkadaşlar. Yeri olan bahçeye de dikebilir bunu yere. Bu bildiğiniz ağaç formunu alır. Bunun verigatalısı da var. Şuradan verebileceğim. Şu kızı verelim ona. Evet, şöyle güzel bir kız.
Evet. Şuradan jeli verelim. Minik de olsa. Şöyle iki tane minik jeli verdim arkadaşım sana. Evet. Evet. Burada verebileceğim var mıdır? Var mıdır? Evet. Şey, beğenemedim. Var da ben beğenemedim. Ben beğenemedim. Başka? Şurada güzel bir kızım var. Özel bir tür. Tombul yapraklı. Şu kızımdan da vereyim ona. Kopartabilirsem. Bordosunu verdim ya canım, bu yeşili. Yan yana dik iki saksıya. İki saksıdan sarksın. Bence. Şöyle güzel bir böbek vereceğim sana canım. Böbek ama güzel bir tür. Evet. Şuradan şu kızımızdan verelim. Pembe çiçekler açar, çok güzel. Hmm. Evet, şöyle güzel farklı bir kız. Bundan da koyalım. Rozet de koydum arkadaşım sana. Şöyle Springtime. Kalan şu. Şuradan bakalım, kalan şu. Evet. Kök atmaya başlamış arkadaşlar. Yeni budadım zaten. Şimdi mevsime atıyor. Atı veriyor. Süreye de bakıyorum. Ay. Ay ay ay. Bundan verdim. Buradan verebileceğim başka ne var? Şöyle bir tane özel türdür bu da, Markus. Ondan verdim. Markus verdim arkadaşım sana. Şuradan başka farklı bir tür. Onu da vereyim. Evet. Evet, şu kızı da verelim ona. Pembe Grapto. Birbirlerine girmişler. Kökler.
Evet, şurada farklı bir tür var. Minik de olsa özel bir tür arkadaşım bu. Bak. Koydum. Hani türünüz olsun diye köklüyse büyük küçük şey yapmıyorum. Ayırt etmiyorum arkadaşım. Şöyle farklı bir tür. Ondan sonra ne verebilirim? Bundan koydum. Şurada farklı bir tür ama heh, kök atmaya başlamış ama koyalım. Kuru toprağa dikiyorsunuz arkadaşlar geldiğinde. Hani bunu hep dile getiriyorum. Belki ilk defa seyreden, hani bu hobiye yeni gönül vermiş olan olabilir. Bilmiyordur. Kuru toprağa dikiyorsunuz, bir hafta on gün su yok. Kılcal kökleri atıyor. Ondan sonra zaten köklü bu bitkiler, o ayrı da. Yani bunun şeyi bu, sistemi bu. En azından ben öyle yetiştiriyorum. Ve hiç sorun da yaşamıyorum. Yaşamadım da bugüne kadar. Şöyle kara bir kız verdim canım sana. Buradan alabileceğim var mı? Bunlardan koydum. Hmm. Evet. Evet, evet. Hmm. Şuradan bir kız alalım onu. Köklenmiştir. Evet, köklenmiş. Şöyle. P açma, öyle bir şey diyorlar ona. Bakalım. Klasik setimiz e, şu an Anneler Günü on e, Mayıs'a kadar yedi yüz T L yaptım arkadaşlar. Anneler Günü için. Öyle bir kampanya yaptım ben de. E, şurada farklı bir kız var, onu verelim. Evet. Şöyle arkadaşım. Ondan sonra hmm, şöyle şu kızı vermek istiyorum sana. Büyük bir firet koydum arkadaşım. kırk tür üzerine belirlediğim fiyattır arkadaşlar. Yani kırk adet fiyatı yedi yüz elli T L normalde ama e, şeyde Anneler Günü'nde yedi yüz lira yaptım. Fakat kırk türün üzerine ben elli oluyor, altmış oluyor. Bazısına köklü ürün varsa yetmiş oluyor. Yani kimseye torpilde geçmiyorum. Şöyle. Ha, başka yerden vereyim. Ee, yani üzeri benim hediyem. Öyle diyeyim size. Arkadaşım.
Elimden geldiğince elimdeki bütün türlerden vermeye çalışıyorum. Minik minik de olsa biz de öyle köklendiriyoruz. Minik minik buduyoruz. Minik minik satın aldık zamanında. Şöyle yakut kolyesi. Ondan sonra ben bir yerlere yeni diktim ama nereye diktim? Şey, bunlar çok sağlıklı değil. Sağlıklı olmadı mı vermek istemiyorum. Arkadaşım bu özel tür. Sana bir tane böyle şey minik bir rozet kırdım. Mini belverigata. Heh. Şuradan da azıcık sana şunu şu kızdan alacağım. Pıtırcık. Şöyle. Burada bir sürü diktim. Büyüyecekler inşallah. Geldi yabancı kedinin biri hep yattı üzerlerine. Nasıl ezdi bakın. Heh. İşte hayvan. Ha, şu kızım da açacak arkadaşlar. Bakın turuncu. Çok güzel açacak. Şu kızdan kırabilir miyim ki? Gerçi şurada köklü varsa köklü almaya çalışayım ama alamadım. Başka burada verebileceğim şu şey yakut kolyesi biraz gözüme az geldi. Şuradan bir dal daha eklemek istiyorum ona. Heh. Sağlıklı olsun. Şöyle. Başka başka. Şu kızdan da verelim ona. Köklenmiş güzel. Şundan da bir tane verelim. Evet. Koydum arkadaşlar. Başka ne verebilirim? Vermediğim kaldı mı? Sizle birlikte bakayım. Vermediğim bu rozetlerden hep verdim. Evet verdim. Gene gezelim. Sonra sayacağım arkadaşlar. Şu bordo kısımdan da vermek istiyorum ama. Evet. Şöyle.
Farklı var mıdır diye bakıyorum da. Bebek de olsa farklı varsa koymak istiyorum. Arkadaşım. Mesela şunu koyabilirim. Evet. Drago bu. Drago'nun bebeği. Bebeki. Hmm. Burada. Burada. Büyük firet koydum. Bebek firet yavruları var da gözümün önüne geldi. Şu yavru da olsa vermek istiyorum ona. Şöyle bir tür rozet şeklinde işte. Genelde rozet dediler ya. Büyüdü mü rozet. Arkadaşlar. Evet, şundan verelim iki tane. Şöyle. Evet. Aman. Var mı diye bakayım son son. Sonra sayalım. Eksik kalırsa arkadaşlar ben zaten şey yapıyorum. Ee, tamamlıyorum. Videoyu kapattıktan sonra da önemli değil. Evet, şöyle minik bir kısık verelim. Aranjman yapın bence arkadaşlar. Aranjman yaptığınızda e, daha sağlıklı büyürler. Rozetleriniz ne zaman tamamen büyüdüğünde bence o zaman ayırın. Hem şimdi yazda geliyor ya, e, şeye dayansınlar kurağa bence. Tür de çok olunca insan şaşırıyor ne vereceğini. Ay, devirecektim bak. Şöyle koyayım. Pardon arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gene ben göz gezdiriyorum. Şöyle bir, iki, üç, şöyle dört, beş, altı kocaman rozetler de verdim. Bakın arkadaşlar. Mesela bu büyük, bu küçük ama tür olsun diye koyuyorum. altı, yedi, şöyle sekiz, dokuz, şöyle on, on bir, şuradan da yer açayım kendime. Şu on bir, şöyle on iki, on üç, on dört, şöyle on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, şöyle yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, şöyle otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Şimdi kırk e, setin fiyatı. Üstü benim hediyem. kırk bir. Şöyle kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, şöyle kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli, şöyle elli bir, elli iki, elli üç, şu elli dört, şöyle elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, şöyle elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz tane oldu arkadaşlar. Evet. Şöyle. Şurada bir tane çelik de olsa mor grapta koyacağım arkadaşım sana. Farklı. Daha köklenmedi ama e, kuru toprakta o hemen köklenir. Mor grapto istiyorum. Şu. Şöyle altmış dokuz oldu. yetmiş yapayım bari. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet. Ne verebilirim buradan başka? Evet. Bir tür daha istiyorum. Şu büyüğünü koyayım ona ben. Evet. Evet. Bunlar özel türlerim arkadaşlar. Çinliler. Şunu istiyorum. Köklü buldum. Çok güzel sarı çiçek açıyor arkadaşlar bu. Evet. yetmiş tane oluyor arkadaşım bu şekilde. Sağlıkla büyütün. Sipariş vermek isterseniz sizler de beş yüz otuz bir yedi yüz doksan yedi elli altı seksen altı WhatsApp numaram. Instagram'dan ulaşmak isterseniz Semiha Akbulut elli beş. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Bunlar da yeni köklenmeleri için aldığım bitkilerim. Çin'den gelen bitkiler bunlar arkadaşlar. Renklere bakın. Ee, daha yeni aldık. Köklenecekler, Allah nasip ederse köklenecekler. Bu dalları yük, güzelleşecek. Ondan sonra satışa sunacağız. Evet. Sağlıkla büyütün Mürvet Hanımcığım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.